Valiz hazırlıyorum sabahtan beri. O kadar içim sıkılıyor ki yani size anlatamam yani. Son güne valiz hazırlamayı bırakmak gerçekten dünyadaki en büyük salaklık. Yani gelmişsin bir ay boyunca yayılmışsın bütün eşyalarını oraya buraya, yani nerede ne bilmiyorum bile ve ben yarın çok erken uçuşum var. Oraya valiz yetiştirmeye çalışıyorum. O kadar sıkıştım ki bir taraftan da son günüm diye böyle işte ailemle vakit geçirmek istiyorum. Ama yani vakit yok. Gerçekten saat 9 olmuş. Ben bir saat önce başladım. İnsan bir sabahtan başlar. Bütün gün uyudum boş boş. Ben zaten hayatım boyunca bütün işleri böyle sıkışmadan asla yani yapamıyorum. Gerçekten kendime bir söz verdim. Bir daha son güne bırakmayacağım. Yani aklımda durdu aslında. Yani neleri götürecektim unuttuğum için şu anda kilitlendim. Gidiyorum. Şaka gibi ya. Bir ay nasıl bu kadar hızlı geçmiş olabilir? Gerçekten anlamıyorum. Daha dün geldim gibi hissediyorum ama.
I found somebody. I say you don't cross my mind. And she doesn't know that your favorite place is still mine. Now I take the long way home, avoid what I can't let go. I don't always think about you, but sometimes I do. 'Cause sometimes I drive through all of the streets we used to on First Avenue. 'Cause sometimes I don't even know where I'm going at first. All of the turns that I had to unlearn.
Sonunda salatama kavuştum ve arkadaşlarıma. <laughs>
I got my head out the sun.
Şimdi arkadaşlarımla kahve içmeye geldik. Bu Hamza. Hale'yi tanıyorsunuz zaten. Sence?
Ya ön kameradan ben de çıkacağım.
Gel. Elif'çim. Bayağıdır görüşmüyoruz. Kendini tanı.
Herkese selam söylüyorum. <laughs> Tüm aileme.
Hamza'yı ünlü yaptık şu anda. Öyle şimdi kahve içiyoruz, sohbet ediyoruz. Zaten bayağıdır da görüşememiştik. Şimdi ondan sonra yurda geçeceğim. Çok yorgundum bugün. Gelince uyudum. Yoksa derslere falan gidecektim, çekecektim ama derse gidemediğim için çekemedim. O yüzden yarın derste çekeceğim size, göstereceğim. Bu sene o kadar çok, bu dönem o kadar çok dersim var ki göreceksiniz.
Üçüncü.
Üçüncü el.
Üçüncü evet, üçüncü.
Çekeyim mi siz de, çekeyim mi?
Buranın emoji koymuş.
Ay Burak Blue.
Nazar boncuğu.
Benim boynum kırılmış gibi oluyor.
Ay ben çok hazır duruyorum.
Evet.
<laughs> Herkes hazır Allah.
<laughs> Aynen.
Sizi böyle çekebilir miyim? Şöyle bir...
Dersi bekliyoruz.
Sorry to the ones I ghosted. I don't hate you, I just never wanna see you again. I didn't feel a thing, man.
Bir şey söyleyeyim mi? Öyle yoğun bir gün ki yemek yemeye vakit yok. Gerçekten açtan öleceğiz ve ben sabah kahvaltısı da yapmadım. Çok kötü ya. Sürekli abur cubur yiyoruz. Aşırı sağlıksız. Şimdi de kek aldım. Ve yağmur yağmaya başladı. Bugün ilk girdiğimiz dersin hocası çok iyiydi. Ama en son bunu geçen dönem başımın belası bir hoca için de söylemiştim <laughs> ilk izlenim olarak. O yüzden çok fazla dillendirmiyorum bunu kimseye ama burada dillendirmiş oldum. Çok yoruldum.
Ben de.
Bu arada 2 saat uyudum ben bir de. 2 saat uyudum. Sabah 9.30'da dersim başladı. 9.30'dan 18.20'ye kadar dersim var. Stay strong. Son ders ama 4 saat sürüyor. Öldük. Evet, şu anda laba gidiyoruz.
There you go.
Böyle alınabiliyor mu?
Ay ama pis bu bayağı.
Aslı.
O daha iyi.
Lab kotunu unutmuş, kendine kot seçiyor.
Is the I
Lab kotu. You don't have to?
I didn't bring it. I forgot.
Aa.
You don't have?
I don't have to. I don't have money.
I have.
I have.
Ne burası?
401.
Aa.
Ay göstereyim bari, durun. Biyolojinin laboratuvarını. Biz viroloji alıyoruz değil mi? Burada da derse gireceğim. Gerçekten bir ara bugün hiç bitmeyecek sandım. Şurayı da derste ördüm. O yüzden şey oldu. Saçma sapan. Ama gerçekten o kadar uzun bir gün. Yani. Evet. Lab'a girmedik. Çünkü işte lab'dan önce, hani lab'lara başlamadan önce bize böyle hani lab'da neler yapmamız gerektiği hakkında bilgiler verdiler. Biliyorduk ama yine de işte verdiler. <laughs> Şimdi ne yapmaya gidiyoruz?
Şimdi yemek yiyeceğiz önce çünkü ben artık ölmek üzereyim.
Ay ay.
Ay.
Köpek bize doğru bir değişik. Ay, dur. Ay gözleri çok korkunç Elif.
Ben bundan çok rahatsız oluyorum bu arada.
Oha.
Ben bu kediden çok rahatsız oluyorum.
Gözleri bembeyaz. Neyse geçen dönem bir tane lab report yazıyordum haftada. Ve sızlanıyordum, ağlıyordum falan. Bu dönem ben sayamadım benim kaç tane report yazmam gerektiğini haftada.
Biliyoruz bunu.
3 tane var herhalde. 3 var mı?
Var sanırım.
3 tane falan report yazacağım. Artık ayılmak, bayılmak işe yaramıyor. Suicide. Yani direkt hastanede serum fotoğrafları. Lablarda kullanacağımız böyle kitapçık gibi şeyler var. Anladığım kadarıyla şu an takip edebildiğim 2 tane şu ana kadar var. Onları almamız gerekiyor. O kadar acıktık ki ben sabah kahvaltısı da yapmadım. Bu kız dün akşam yemeği de yemedi ve hala açız. Saat artık Allah bilir kaç. Yemek yiyeceğiz. Onları satın alacağız. Başka işimiz yok. Boş. Evet, şimdi yemek yemeye geldik. Ben tavuklu penne yiyorum. Elif de domates soslu penne yiyor, değil mi? Çok acıktık gerçekten. Hele bu kız dün akşamdan beri yemek yemiyor ya.
Ben ölüyorum yani.
Ooh, yeah, yeah. La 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 la. Raindrop on the blacktop, hot stuff, feeling like a robot. Swipe left, scroll down, same chick, but you're living it.